Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyor. Ramazan-ı Şerifimizin hayırlı ve bereketli geçmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Allah Teala'ya hamdolsun ki bizleri Müslümanlar olarak yarattı. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salatu selam olsun ki bizlere öncülük etti ve bizlere karanlık yolda yolumuzu aydınlattı. Yüce Rabbimiz bizleri muvahhidler olarak yarattı. Tevhid inancına sahip insanlar olarak yarattı. Fıtrat olarak ve bizler hamdolsun Allah Teala tarafından muvahhidler olarak yaratıldık. Yüce Rabbimizi tevhid ediyoruz ve tevhid inancı bizim bütün hayatımızı kuşatıyor. Tevhid inancımız topluma da yansıyor ve yansıması gerekiyor. Tevhid inancının topluma yansıması toplumdaki birlik ve güçlü bağların oluşmasını gerektirmektedir. Bu anlamda Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere'de güçlü birlik içerisinde yaşayan bir toplum oluşturdu. Ve bu toplumu oluştururken bazı ilkeleri hayata geçirdi. Bu anlamda Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisi şerif bu. Ve bu mübarek sözlerinde Peygamber Efendimiz şöyle diyor. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyasmut. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyukrim cârahu. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyukrim dayfehu.
Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'a ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya da sussun. Yani mümin ya hayır söyleyecek ya da susacak. Bunu biraz da davranışa getirdiğimizde ya hayır yapacak ya da başka bir şey yapmayacak. Bu bir hedeftir. Mümin böyle olması gerekiyor. Mümin hayırlı insan olması gerekiyor. Hayır saçması gerekiyor. Hayır yapması gerekiyor. Ama devamında da kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa komşusuna ikram etsin buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Komşusuna ikram etsin. Başka bir hadis-i şeriflerinde ihsan etsin. Yani iyilikte bulunsun şeklinde geçiyor. Başka bir hadiste ise bu sözün açıklaması komşusuna eza cefa etmesin, eziyet etmesin, komşusunu huzursuz yapmasın diye de zikrediliyor. Ve devamında da bu hadis-i şerifin Peygamber Efendimiz üçüncü bir hususa dikkat çekiyor ve diyor ki Allah'a ve ahiret gününe inanan kişi misafirine ikram etsin. Misafirini güzel bir şekilde ağırlasın. Sözüyle, duygularıyla, maddi ve manevi ikramıyla en güzel bir şekilde ağırlasın, ikram etsin. Bu hususta da Peygamber Efendimizin başka bir hadislerinde ikramın üç gün olduğu bildiriliyor. Yani üç gün ikram etmekten söz ediliyor. Ha daha fazlası olursa bunun da sadaka olacağı bildiriliyor. Yani misafirlik onun için üç gündür bizim anlayışımıza göre. Üç günden sonrası insanın artık hayır hahlığına, insanın göstereceği cömertliğe bağlı bir şeydir. Sadaka olarak, hayır olarak bu da ayrı bir güzelliktir. Özetle söylemek gerekirse Peygamber Efendimiz bizden güzel sözler söylemeyi, hayırlı sözler söylemeyi ve hayırlı işler yapmayı istiyor. Bunu da imanla, Allah'a iman ve ahirete imanla bağlantılı olarak bizlere Peygamber Efendimiz tavsiye ediyor. Hayırlı davranışların başında komşuya yapılan güzel davranıştır, güzelliklerdir, iyiliklerdir.
Aynı zamanda misafiri de güzel bir şekilde karşılamaktır. Rabbim cümlemize iyi komşu olmayı, iyi komşularla yaşamayı ve cennette de komşuların en iyisi olan Hazreti Muhammed Mustafa'ya komşu olmayı nasibi müyesser eylesin.